Paragraf sorularını çözerken bir. Önce soru kökünü, sonra metni okumalısın. iki. Tüm şıkları okuduktan sonra işaretleme yapmalısın. üç. Sadece önemli kelimelerin altını çizmelisin. dört. Metne kendi bakış açınla değil, paragrafın mantığı içinde bakmalısın. beş. Anlamını bilmediğin kelimeleri öğrenmelisin. altı. Olumsuz ifadelere dikkat etmelisin. Bir cümlenin içinde bağlayıcı öğe ama, çünkü, bu, oysa, böylece, fakat, kısacası, özetle bulunuyorsa o cümle giriş cümlesi olamaz. Demek ki, yani, sonuçta, artık, özetle bulunuyorsa o cümle sonuç cümlesidir. Bir cümlenin içinde kısacası, aslında, dolayısıyla, diğer bir ifadeyle özetlemek gerekirse açıklama bildiren sözcükler bulunuyorsa o cümle ana düşüncedir. Bir paragrafta herhangi birinin adı geçiyorsa o örneklemedir. Bir paragrafta bir kişinin sözü geçiyorsa orada tanık gösterme yapılmıştır. Paragrafta süre kazandıran kavramlar. Absürt, akla uygun olmayan, saçma. Akis, ışık veya ses dalgalarının yansıtıcı bir yüzeye çarparak geri dönmesi, yansıma, yankı. Alegori, simgeyle, sembolle anlatma. Bezeme, süsleme. Başat, baskın. Beşeriyet, insanlık. Çalakalem, gelişigüzel, durmadan yazarak. Çetrefilli, karışık, anlaşılması güç olan. Cihet, yön, taraf. Delalet, sapkınlık, doğru yoldan ayrılma. Desibel, ses şiddetini gösteren birimin onda biri. Didaktik, öğretici. Ö S Y M'nin en çok kullandığı kelimeler. Adaptasyon, uyarlama. Ağdalı, anlaşılması güç, karmaşık. Akıcılık, sürükleyici olma. Anlatı, hikaye etme. Bağdaşmak, uyuşmak. Banal, bayağı, sıradan. Burjuva, imtiyazlı, seçkin, soylu. Çağrışım, hatırlatma. Çağdaş, aynı çağda yaşamış, uygar. Devinim, hareket, eylem. Duyarlılık, hassasiyet. Dingin, do- durgun, hareketsiz. Diyalog, karşılıklı konuşma.